Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde LGS'de geçmişte hangi sorular çıkmış şöyle bir bakacağız. Bildiğiniz gibi ülkemizde gerçekleşen deprem felaketinden sonra LGS'de bazı konular çıkarıldı. Aynı konular benzer bir şekilde 2020'de de pandemiden dolayı çıkarılmıştı. Yani konu dağılımı aynı. Aynı konu dağılımına sahip bir yılda LGS'de neler sorulmuş şöyle bir geçmiş yıla bakalım. İlk sorumuzla başlıyorum. Tanzimat Fermanı sadece iç dinamiklerden kaynaklanmış olamaz. Osmanlı Devleti'nin zayıflamasıyla birlikte ülkedeki gayrimüslimler üzerindeki hakimiyetini arttırmak isteyen batılı ülkelerin de tesiri yani etkisi son derece önemlidir diyen bir tarihçi Tanzimat Fermanı'nın hangi özelliğine vurgu yapmaktadır? Yani dışarıdan bir etki olduğuna dair vurgu var. Can ve mal güvenliğini devlet güvencesine alması dışarıdan bir etkiyle ilgisi yok. Azınlıkları kanun önünde eşit kabul eden bir belge oluşu etkiyle ilgisi yok. Fermanın ilanında yabancı devletlerin etkisinin bulunması dışarıdan etki var arkadaşlar burada. Osmanlı'nın dağılmasının önüne geçmek için alınan bir tedbir olmasının da dış devletlerle ilgisi yok. Cevabımız C olur. Gördüğünüz gibi dışarıdan ekstra bir bilgi değil, sadece paragraf yorumuyla yapılabilecek bir soruydu. Buna göre demiş, aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlıcılık akımının geçerliliğini yitirmiş olduğunun bir göstergesidir? Yukarıya bakalım. Osmanlı Devleti'nin çöküş sürecinde devletin varlığını sürdürmek ve dağılmasını önlemek için bazı fikir akımları geliştirilmiştir. Bu fikir akımlarından biri de Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık akımı Osmanlı Devleti'nin sınırları içinde yaşayanları hangi din ve soydan olursa olsun kaynaştırarak bir Osmanlı milleti oluşturmayı amaçlamıştır. Ancak Osmanlıcılığın gerçekçi bir çözüm olmadığı kısa sürede görülmüştür. Osmanlıcılığın önemini yitirdiğine dair bir şey arıyoruz şıklarda. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak devletleri yanında savaşa girmesi, bunun farklı din ve milletten insanlarla ilgisi yok. Müslüman olmayanlara bütün devlet memurluklarına atanabilme hakkının verilmesi, hak verilmiş ama Osmanlıcılık devam ediyor mu, önemini yitirmiş mi bilmiyoruz. Mebusan Meclisi'nde tüm Osmanlı unsurlarına temsil hakkının verilmiş olması sonucunu bilmiyoruz. Balkan milletlerinin isyan edip Osmanlı Devleti'nden ayrılması. Balkan milletleri kim var? Sırp var, Bulgar var, Rum var. Biz bunlara haklar verdik. Ancak onlar isyan etmiş. Tekrardan isyanlar sonucunda da Osmanlı'dan ayrılıp kendi devletlerini kurmuş. O zaman Osmanlıcılık bir işe yaramamış diyebiliriz. Önemini kaybettiğini burada görüyoruz arkadaşlar. Osmanlıcılık işe yaramış olsa Balkan milletleri isyan etmez, bizden ayrılmazdı. İşe yaramadığında yani önemini yitirdiğinde burada görüyoruz. Bakalım.
Üçüncü sorumuz. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal'in aşağıdaki alanlardan hangileriyle ilgili çalışmalar yaptığı söylenebilir? İngiltere ve Fransa 12-18 Eylül 1910'da bir tatbikat yapma kararı almış. Bu tatbikata Picardy manevraları adı verilmiştir. Bu manevralara Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal katılmıştır. Tatbikat sırasında yaptığı gözlem ve değerlendirmelerle dikkatlerini üzerine çekmiştir. Mustafa Kemal, Balkan Savaşları'nın sona ermesinden sonra Sofya'da ateşe olarak, yani askeri elçi olarak atanmıştır. Bu şehirde sık sık üst düzey toplantı, balo ve davetlere katılmıştır demiş. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. İlk olarak Mustafa Kemal'in manevralarda, yani askeri bir tatbikatta dikkatleri öne çekmesinden, kendisine çekmesinden bahsetmiş. İlki askeri olmak zorunda. Ekonomik değil, hukuki değil, siyasi değil. Zaten cevap çıkıyor. İkincisinde ise ateşe olarak görev yapmış. Sonra toplantılara katıldı diyor. Yani devletler arası elçilik görevinde bulunuyorsa diplomasi alanında faaliyet göstermiştir. Diplomatik çalışmalarda bulunduğunu söyleyebiliriz. Eğer arkadaşlar devletler arası görüşme, konuşma, anlaşma varsa bu diplomasidir. Aklımızda bulunsun. Buna göre müdafaa hukuk cemiyetleri hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Müdafaa hukuk cemiyetleri tarih, dil, din ve ırk bakımından kendilerini ilgilendiren bölgenin Türk ve Müslüman çoğunlukta olduğunu itilaf devletlerine ve dünya kamuoyuna gazete, kitap vesaire dağıtarak türlü yollardan anlatmaya çalışmaktaydı. Bu cemiyetler faaliyetlerini etkin hale getirmek ve kamuoyunu harekete geçirmek için bölgelerinde kongreler tertip etmekteydi. Bu cemiyetlerden bazıları gerekirse silahlı mücadeleyi de göze almıştı. Bakıyoruz. Bölgesel nitelikte olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hepsi kendi bölgelerinde faaliyet göstermiş. Düzenli ordu birliklerinden demiş. Düzenli ordudan bahsetmiyor. İhtiyaçlar devlet tarafından karşılanmıştır diyor. Yukarıda hiç böyle bir durum yok. İstanbul hükümeti tarafından kurulmuştur demiş. Hayır arkadaşlar. Müdafaa hukuk cemiyetleri yerel halk tarafından kurulmuştur. Bu yüzden de bölgesel olduğunu söyleyebiliriz. Yine arkadaşlar doğrudan paragraf bilgisiydi bu da. 5'e bakıyorum. Büyük Millet Meclisi'ne karşı Anadolu'nun pek çok yerinde ayaklanmalar çıktı. Bu ayaklanmaların çıkmasında İstanbul yönetim ve İtilaf devletlerinin zararlı faaliyetleri etkili oldu. 1920 yılı boyunca süren bu ayaklanmaların amacı Kuvayi Milliye'yi etkisiz hale getirmek ve bağımsızlık hareketini boğmaktı. Ayaklanmalar Büyük Millet Meclisi'ni uzun süre uğraştırdı. İnsan ve malzeme kaybedildi. Başta Yunanlar olmak üzere düşman hareketleri daha serbest hale geldi. Ancak her şeye rağmen ayaklanmalar bastırılarak meclisin otoritesi korundu.
Bu bilgilerden hareketle Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmaların sonuçlarıyla ilgili hangilerine ulaşılabilir demiş. Milli mücadele sürecinin uzamasına sebep olmuştur. Bakıyoruz. Zaten yukarıda ne diyordu? Başta Yunanlar olmak üzere düşman hareketleri daha serbest hale gelmiş. O zaman düşman işgalleri genişlemiştir. Genişlediyse bizim savunacağımız alan da büyümüştür. Savaşın uzamasına sebep oldu diyebilirim. Bir var. Diğer şıkları eledim. Askeri imkanların bir kısmının gereksiz bir biçimde tüketilmesine neden olmuştur. Yukarıda bu diyordu zaten. İnsan ve malzeme kaybedildi. Yani asker ve askeri teçhizat kaybedilmiştir. Bunu da söyleyebilirim. Cevabımız A olur ama 3 ve 4'e de bakalım. Büyük Millet Meclisi çalışmalarına ara vermek zorunda kalmıştır diyor. Yukarıda böyle bir şeyden bahsetmemiş. Anadolu'daki bütün işgaller sona ermiştir diyor. Sona erecek ama Kurtuluş Savaşı'ndan sonra. Buna da ulaşamayız buradan. Bu yüzden cevabımız A arkadaşlar. Mustafa Kemal'in bu sözlerinden hareketle Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasındaki süreci şu şekilde değerlendirmiştir. Genel savaştan sonra imza edilen ateşkes sonucunda ülkemizin büyük bir kısmı elden gittikten başka vatanımızın önemli parçaları da düşman ordular tarafından işgal edilmişti. Ordumuzun silahları ve cephanesi yabancılar tarafından toplanarak ülke dışına sevk ediliyor ve denize atılıyordu. Kökleri insanlık tarihinin derinliklerinde bulunan Türk milletinin son ve tek bağımsız devleti yıkılıyordu. Hangisine ulaşılamaz demiş. Türk bağımsızlığına ters düşmektedir. Bağımsız devletimiz yıkılıyorsa ters düşer. Doğru, buna ulaşırım. Osmanlı Devleti'ni hukuken sona erdirmiştir. Hayır arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin hukuken sona ermesi Mudanya Ateşkes Antlaşması ile olmuştur. Mondros'ta değil. Mondros'ta ve devamında Anadolu'nun işgaliyle Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. Ancak hukuken diyemeyiz. Bu yüzden cevabımız B olur. Diğer şıklara da bakalım. Osmanlı topraklarının işgaline zemin hazırlamıştır. Doğru, zaten silahlar toplanıyor. Silahlar toplanıyorsa bizi savunmasız bırakıyordur. Osmanlı Devleti'nin savunma gücü kırılmaya çalışılmıştır demiş. Zaten ikisi aynı yerde silahların toplanmasıyla sağlanıyor. Bu yüzden cevabımız B olur. Buna göre Urfa halkı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Bakalım. Aşağıda Urfa direnişine öncülük eden 12'lilerin Fransız işgal komutanına gönderdiği notadan bir bölüm yer almaktadır. Biz Urfa sancağı halkı barışsever insanlarız. 1000 yıldan beri bu topraklarda hür olarak, yani bağımsız olarak yaşıyoruz. Topraklarımıza göz dikenleri hep pişman etmişizdir. Şimdiye dek sizin buraya belli Bir süre için geldiğinizi sanıyorduk. Fakat bayraklarımızı indirmeniz sizin Urfa'yı işgal niyetinde olduğunuzu gösteriyor. Bu kötü niyetinizi gördük ve biz Urfalılar sizi bu topraklardan atmak için bütün gücümüzle çalışmaya yemin ettik. Bizi 12 kişi sanıyorsunuz. Oysa ki bu rakam gerçek sayımızın yanında çok küçük kalır. Zira Urfalılar sizleri buradan çıkarmaya 7'den 70'e kadar yemin etmiştir. Hangi söylenebilir diyor. Milli egemenliği benimsemişlerdir. Arkadaşlar milli egemenlik yönetim şekliyle ilgilidir. Halkın kendi kendisini yönetmesiyle ilgilidir. Bu yüzden bu konuyla ilgili değildir. Bunu eleriz. Bu konu bağımsızlıkla ilgili. Anadolu'daki ilk silahlı direnişi başlatmışlardır. Silahlı direniş var ama yukarıda ilk demiyor. Bunu da eleriz. İstanbul hükümeti ile birlikte hareket ettiklerine dair de bir bilgimiz yok. Bölgelerini düşman işgalinden kurtarmaya kararlıdır demiş. 7'den 70'e yemin ettik diyorsa kararlı olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D olur. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı orduları 7 cephede birden savaşmıştır. Örneğin Galiçya cephesinde Ruslarla ve Romenlerle, Makedonya'da Yunan ve Fransızlarla, Çanakkale'de İngiliz ve Fransızlar ile, Filistin, Suriye ve Irak cephelerinde İngilizlerle demiş. Bu bilgilerden hareketle Osmanlı Devleti hakkında yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Ruslar ile farklı blokta yer almışlardır. Eğer Ruslara karşı savaşıyorsak zaten farklı blokta yer aldığımızı söyleyebiliriz. Bir var. Savaştığı cepheler taarruz cepheleridir. Arkadaşlar yukarıda taarruz ya da savunma dememiş. Bu yüzden 2'yi alamayız. Bu da gitti. İngiliz ve Fransızlarla birden fazla cephede savaşmıştır. Bakıyorum Fransızlarla Filistin'de Suriye, İngiliz ve Fransızlarla Filistin, Suriye ve Irak cephelerinde savaşmışlardır. Yani birden fazla cephede savaşmışlar. O yüzden de ne yapabiliriz? 3'ü de alabiliriz. Sonra Osmanlı toplumu savaşa girme düşüncesini desteklemiştir demiş. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Zaten cevabımız çıkmıştı. 1 ve 3 olur. Buna göre Moskova Antlaşması'nın sonuçları hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Aşağıda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyetler Birliği arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmektedir. Bakalım. Taraflar herhangi birine zorla kabul ettirilmek istenen bir anlaşmayı tanımayacaktır. Biz Sevr Antlaşması'nı tanımamak için uğraşıyoruz. Benim tanımadığım anlaşmayı Rusya da tanımayacaksa Rusya Sevr'i reddetti diyebilirim. Kars, Ardahan ve Artvin Türkiye'ye, Batum Gürcistan'a bırakılacaktır. Batum arkadaşlar bizim Misak-ı Milli'den verdiğimiz ilk tavizdir.
Boğazlar meselesi Karadeniz'de kıyısı olan devletlerle yapılacak bir konferansta görüşülecektir. Tamam. Kapitülasyonlar her iki ülkenin gelişmesini olumsuz etkilediğinden kaldırılacaktır. Güzel. Bakalım. TBMM'nin uluslararası alandaki ilk siyasi zaferidir. Yaptığımız ilk anlaşmalardandır. Ama ilk anlaşma değildir. Bizim ilk anlaşmamız Gümrü'dür arkadaşlar. Bu yüzden bu olmaz. Milli mücadelenin Doğu cephesi başarıyla kapanmıştır. Doğu cephesinin kapandığı anlaşma Gümrü. Sovyetler Birliği Sevr Anlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Yukarıda zaten Sevr'i reddettiğini söylemiştik. Cevabımız bu olur. Boğazlar konusu Avrupalı devletlerin görüşleri çerçevesinde çözümlenmiştir. Hayır arkadaşlar, Boğazlar hakkında nasıl çözümleneceğine yönelik bir fikir ortaya atılıyor ama çözümlenmiştir diye bir şey zaten söyleyemeyiz. Cevabımız C. Son sorumuz. Yurdun her tarafında 250 kadar öğretmenin katıldığı Maarif Kongresi hakkında Mustafa Kemal. Cephede ordu Yunanlarla mücadele ederken Ankara'da Muallimler Ordusu cehalete karşı müdafaa programı hazırlıyor. Harp ve Maarif cephelerinin ikisinde de faaliyetler var. Milli Ordu vatandan düşmanı, Muallim Ordusu da cehalet ve zulmeti kovacak. İki hizmetin aynı zamanda gerçekleşmesi ulvi bir tesadüftür demiş. Bakalım. Buna göre Maarif Kongresi hakkında çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Cephede kazanılan başarılar eğitimden daha önemli görülmüştür demiş. Arkadaşlar daha önemli demiyor. İkisi de önemli diyor. Bu yüzden biri eleriz. Kurtuluş Savaşı devam ederken toplanmıştır. Zaten Yunanlar her taraftan, yani yurdun her tarafından 250 kadar öğretmenin katıldığı Maarif Kongresi için demiş. Yunanlarla mücadele ederken toplandığını söylüyor Mustafa Kemal. O zaman ikiye alırım. İki kesim var. Bu da gitti. Zaten cevap çıkıyor da yine devam edelim. Temsiliyet açısından ulusal nitelik taşımaktadır. Yurdun her tarafından diyor. O zaman her yerden katılan varsa ulusaldır. Üçü de alırım. Ülkedeki eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır diyor. Böyle bir şey yok. Savaş döneminde eğitim için kararlar var ama hani daha bağlandı bağlanmadı yukarıdaki paragraftan bunu çıkaramayız. Cevabımız C olur. Arkadaşlar 2020'de de aynı bu yıl olduğu gibi bazı konular çıkarılmıştı. 2020 ve 2023 LGS konuları inkılap tarihi için aynıdır. Bu yüzden de hani 2020'de hangi kavramlar, hangi sorulara değinilmiştir bir göz atmaya çalıştık. Buna bakarak 2023'te karşımıza neler gelebilir birlikte bir yorum yapabiliriz. Şöyle bir konu dağılımına bakın, kavramlara bakın. Arada diplomatiktir, siyasidir, ekonomiktir bazı kavramlar karşımıza çıkabilir. Bununla da ilgili LGS'de çıkabilecek kavramlarla ilgili de bir tane video yayınlayacağım zaten. Orada kafanıza takılan herhangi bir kavram olursa onun da cevabını bulursunuz.
Eğer takıldığınız bir konu, soru, herhangi bir şey varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ya da Emrah Hoca Instagram adresinden doğrudan mesaj atarak da sorabilirsiniz. Şimdiden çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolaylıklar arkadaşlar.